Türkiye'nin koronavirüs haritasında yüksek riskli iller arasında yer alan Bolu'da son bir hafta içinde koronavirüs vaka sayılarında yaklaşık %50 artış meydana geldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıkladığı koronavirüs haritasında 6-12 Mart tarihleri arasında 100 binde 65,76 olan vaka sayısı 13-19 Mart tarihleri arasında 100 binde 100,38'e yükseldi. Vaka sayılarının hızla artması 3 hafta önce normalleşme süreci kapsamında 101 gün aranın ardından yeniden açılan kafelerde kapanma korkusu yaşattı. Yeniden kapanma korkusu yaşadıklarını söyleyen kafe işletmecisi Çetin Ataş şöyle konuştu.
3 haftalık bir çalışma dönemimiz var bu açıldıktan sonra. Tabii ki turuncudan kırmızıya dönüştü görünüyor vakalar. Tabii ki bizlerin dikkat ettiği kadar vatandaşların da müşterilerimizin dikkat etmesi gerekiyor. Biz sonuçta HES koduyla, ateş ölçerle ve dezenfekteyle iş yerimizde bu kurallara uyuyoruz. Tabii ki endişelendi çünkü 3 hafta oldu çalışmaya başladı. Malzeme alımlarını falan biz yaptık ama yarın kapanırsak biz de en büyük zararlardan biz göreceğiz. Bunlardan etkilenmemek için tereddütler büyük. Yani beklentimiz daha iyiye gitmek ama veriler öyle demiyor şu anda. Yani bizim şöyle beklentimiz kapanmamak ama veriler yükselirse kapanabileceğimizi aklımıza getiriyoruz. Çünkü 101 gün kapalıktan sonra dükkanlarımızı açtık. Tekrar kapanıp belirsiz bir süre zaman zarfında kapanmak istemeyiz. Kapanacaksak da inşallah hep beraber memleketin 15 gün kapalı kalmasını bizce 15 gün sonra tekrar açmayı biz de bekleriz. Çok büyük zararlar ettik. Bu zararlardan tekrar kapanırsak bu zararları tekrar edeceğiz ve çalışanlarımız da bizle beraber işsiz kalacak. İnşallah kapanmayız.